Merhaba arkadaşlar. Bugün kedi evi yapıyoruz.
Oo, kedi evi. Hadi yap bakalım.
Yapmaya başlıyorum. Hem de getireceğim arkadaşlar. Önce batı ayağa çeviremedim. Mesela. Aa, patlamdan oluyor.
Minecraft'ta Çağan sizlere bir tane kedi bahçesi yapacak.
Ay.
Evet.
Ay Allah.
Aman.
Ay kedi kedi. Kızıyor. Arkadaşlar ne yaptım acaba? Allah creeper oil. Çukura düştük. Çukura düştüm. Allah önüme bakmadan, aşama bakmadan gidiyorum böyle arkadaşlar. Aşama.
Çukura düştün Çağan.
Çukura düştüm. Çukura gömüldüm. Şurada arkadaşlar e, benim yaptığım şey var. Hatta içinde götüreyim arkadaşlar size. Bak duvara arkadaşlar. Böyle video burada. Tıklar.
Neydi orası? Termal havuzu muydu?
Evet, tamam. Hatta balıklar var arkadaşlar böyle. Bak bak bak.
Güzel.
Sonra
Hadi seç bakalım nereye yapacaksın kedi bahçeni. Güzel geniş bir alan bul bakalım.
buraya dütlük mü?
Güzel geniş düzlük bir alan bul bence de, evet. Burası fena değil mesela. İleriye doğru çitini al bakalım.
Yapmaya başladım.
Hı hı.
Bir, iki, üç, şey.
Evet.
Kırmızı arkadaşlar, kırmızı.
Yapabildin mi çitlerini paşam?
Yapamadım.
Aa, neden?
Biraz daralıyor.
Biraz zor mu oluyor?
Et daralıyor, dar dar.
Zor oluyorsa iyi. Bence başarabilirsin yani.
Evet, bak.
Oo, güzel çitler olmuş. Biraz sıkışık oldu sanki ama Çağan. Biraz geri gel.
Hadi.
Evet. Evet, harikasın.
Şöyle.
Hı.
Şöyle.
Hı.
Hem bu çitimiz güzel.
Bu çitimiz güzel mi? O zaman biraz süsle bakalım.
Bu hem de getirmiyorum he.
Sen sığmıyor musun oraya? Ortalarını da yapmışsın çünkü. Evet.
Bak. Bak.
Harikasın. Şimdi ne yapacaksın?
Aşağı.
Aşağı indim. Peki. Süslerini mi yapacaksın bahçenin? Hadi biraz çiçek koy bakalım.
Öne. Ben ortaya giremiyorum.
Çünkü ortasını kapatmışsın. Ortalarını kırman lazım. Buralarını kır. Hı? Evet. Harikasın. Harikasın. Şimdi burayı kapatırsan bence o iş olur. Oy.
Aşağı önce şunu kapatalım.
Tamam koy. Birazcık inmen lazım. Çok yukarıdasın sanki. Ha, işte bu. Tamam, güzel. Biraz geri gelmen lazım. Çok dibindesin sanki Çağancığım. Harikasın. Süpersin. Burayı da kapattın mı? Bence süper. Buraya artık kedi koyabilirsin.
Önce şunları koyalım.
Biraz dışarı yap onları. Buralara yap. Çünkü içeride kedi koyman lazım. Oralara yaparsan hiç yer kalmaz. Heh, harikasın. Biraz da çiçeklerinden koy bakalım.
Bak şöyle kapatalım.
Süper. Çiçek de koy. Kenar, diğer kenarlarına da çiçek koy paşam. Evet. Bambu mu koyuyorsun? <laughs> Harika. Süpersin. Biraz da lale ve sarı çiçekten de koy. Bence çok güzel olacak. Süpersin. Şimdi sarı la şey kırmızı lalelerden de koy bakalım. Evet. Birazcık dışarıya doğru. Süper. Oo, çok güzel oldu. Şimdi kedilerini koy istersen.
Koyma. Bu çiçeğin içine mi?
Evet, çitin içine. Kediler. Bence yeterli. Kapısını yaptın mı çitin?
Hayır, unuttum.
Hey, nasıl çıkacak kediler dışarı?
Nereye yaptım? Şey mi?
Ha, oraya yap.
Anketler ya dışarı çıkarttı.
Çıksın.
Çıkarsa ne olur?
Bir daha yaparız.
Hemen yap, hemen yap. Ay kaçıyorlar Çağan. Heh, oldu. Ay kırdın gene. Hemen yap. Çok. Kaçtılar kediler. Biraz ileri gitmen lazım. Çok geridesin. Tamam. Yap bakalım şimdi kapıyı. Harikasın. Oy. Değişik bir şey oldu Çağan. <laughs> Bence güzel oldu. Biraz uzaktan bakalım mı nasıl yaptığımıza?
Şöyle.
Hı. Kedi mi çıkaracağım daha? Süpersin. Ay daha kedi çıkartıyorsun. Aman çok kedi oldu. Ay sıkıştı kedi orada Çağan. Çok kedi çıkardı. Allah kedilere bak. <laughs> Bence çok güzel oldu. Tamam. Şimdi videomuzun sonuna geliyoruz. Yukarıdan bakalım. Yukarıdan bakalım. Uç. Hı. Evet, kedi bahçemiz burada.
Peki.
Videomuzun sonuna geldik.
Bak işte şehrimizdeki kediler nerede?
Söyle. Nereye bırakmıştın onları?
Buraya buralara bırakmıştım.
Buradaki yeni yaptığımız otelleri göstermek ister misin?
Evet.
İçlerini gez istersen o otellerin. Onları da gösterelim.
E, ben şey yaparım. E, kedi çıkartalım.
Otellerin içini göster bakalım bir. Öncelikle otellerimizin içini gezelim. Nereden giriyorduk bir tanesine?
Baş.
Oradan değildi sanki. Biraz baştan da sanki değil mi?
Evet. Hayır buradan.
İstersen şuradan gir. Şuna, kırmızı olana. Şuradan gir. Ha, o yandan da bir kapı yaptık ya. Bak burada kapımız var. Hı hı. Evet, harikasın.
Ama tek kapı kırıktı.
<laughs> Kapısı mı kırık?
Evet.
Olsun. Bir kapısından girelim.
Deş. Deş taktık yapacağız.
Hadi gir bakalım kapıdan.
Evet, bırakacağım. Bara bara. Bırakacağım.
Tamam. O zaman videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bize like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Evet, görüşürüz.